الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Rabbimiz Allah okuduğum ayetlerde buyuruyor ki Allah Celle Şanuhu, Celle Celaluhu, yolculuğa çıktığınız zaman o kafirlerin, düşmanların size bir kötülük yapmalarından korkuyorsanız, başınıza sıkıntı, dert, korku gelmesinden korkuyorsanız, bundan endişeli iseniz, namazı kısaltmanızda artık size bir günah yoktur. Şüphesiz kafirler size apaçık bir düşmandır. Düşmanlarınızın size zarar vermesinden korkuyorsanız, namazı kısaltmanızda sizin için bir sakınca yoktur. Kısaltınız namazı. Sen aralarında olup da onlara namaz kıldırdığın zaman, içlerinden bir kısmı seninle beraber namaza dursun, silahlarını da yanlarına alsınlar. Yani savaş halinde iken namaz kılacağınız zaman seninle beraber namaza dursun, bir kısmı silahlarını da yanlarına alsınlar. Bunlar secdeye vardıklarında diğer kısım aranızda beklesinler. Diğer grup arkada beklesin onlar. Sonra o namazı kılmayan diğer kısım gelsin, seninle beraber kılsınlar, tedbirli olsunlar ve silahlarını yanlarına alsınlar. Kafirler silahlarınızdan ve eşyanızdan bir gafil bulursanız, Size ansızın bir baskın yapsalar diye arzu ederler. Onun için savaşta namaz kılarken silahlarınızı da yanınıza alın. Bir kısmınız nöbete, bir kısmınız devam ederken savaşa namazı bırakmayın, bir kısmınız namaz kılsın. Onlar kıldıktan sonra öbürleri gelip kılsın, siz devam edin. Ama silahlarınızı bırakmayın. Eğer yağan yağmurdan bir eziyet varsa veya hasta iseniz silahlarınızı bırakmanıza bir sakınca yoktur. Bununla beraber tedbiri elden bırakmayın. Bırakmayınız. Çünkü Allah inkarcılar için aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. İslam'da yoktur ki oturup yatıp da Allah'ım bana rızık ver. Yaslanıp bir yere oturup tembel tembel yatıp da Allah'ım bizi savaşta galip eyle. Bu yoktur. Silahınla mücadele edeceksin. Silahını alacaksın, çalışacaksın. Tedbiri alacaksın, takdiri Allah'a bırakacaksın. Tedbirsiz takdire sarılmak dinimizde olmaz. Savaş halinde dahi olsan her halükarda namazı terk etmeyeceksin. Vah! Bir eli yağda bir eli balda, şu güzel vakitte yatan, ezanı duymayan ve icabet etmeyen Müslümanların kulakları çınlasın. Savaş halinde nasıl namaz kılınır anlatan ayet. Sefer halinde yolculukta nasıl namaz kılacağımızı anlatan Nisa suresindeki 101-102. Ayetler. Devam ediyor Rabbimiz. 103. ayet. Nisa.
O korkulu vakitte namazı kıldığınız zaman, yani o sıkıntılı durumda namaz kılacağınız zaman, gerek ayakta, gerek otururken ve gerekse yanlarınız üzereyken devamlı Allah'ı anın. Yani oturarak da, ayakta da veya yanlarınız üzerine iken de namazı kılın. Bir mazeretiniz varsa, sıkıntı varsa. Allah'ı anın. Derken o korku bertaraf olursa, iyileşirseniz, o korku giderse, kurtulup rahatlayınca o zaman namazı gereğince eda edin. Başka bir ayette فَاِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا اَوْ رُكْبَانًا, yine size bir korku varsa, sıkıntı varsa, yağmur, çamur, boran, kar, düşman tehlikesi, yolda kalma, kaybolma tehlikesi varsa, فَاِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا اَوْ رُكْبَانًا, rukban, pinek üzerinde namazınızı kılın. فَاِذَا اَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Emniyete erince, bu korku gidince o zaman namazlarınızı normal kılın. Çünkü Allah, çünkü namaz müminler üzerine belirli vakitlerde yazılmış bir farzdır. Geçenlerde ahmağın birisi söylüyor ya, namaz yoktur Kur'an'da. Hadi şuradan, nasıl yokmuş? İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkûte. Kitapta yazılmıştır. Namazın belli vakitlerde müminler üzerine belli vakitlerde namaz yazılmış bir farzdır. Yani namazı kılın.
Düşmanınız olan bir topluluğu takip etmekte gevşeklik göstermeyin. Namazı kılın ama düşmanı unutmayın ha. Yani bu aynı zamanda işinizi yapın ha. Fabrikaya gidin, iş yerinize gidin ama namazı da unutmayın ha. Namazı kılın ama işinizi unutmayın ha. İşinizi de terk etmeyin ha. Savaşta bile olsa. Safı bırakmayın. Cepheyi boş bırakmayın. Ama namazı da kılın. Namazı kılın ama cepheyi de boş bırakmayın. Cepheyi boş bırakmayın, namazı da kılın. Yani hayat eşittir namaz. Yani iş eşittir namaz. İşle namaz birlikte. Namazla iş birlikte. İnsan fıtratı Allah, yaratan Allah bizi böyle yaratmış. Bunların birisini eksik yaparsa, ibadet sırf ibadet olursa, sen melek değilsin, aç kalırsın, açık kalırsın. Sırf ibadet olursa ruhbanlık olur. Sırf ibadet olursa böyle bir şey Rabbimiz istemiyor, el açar duruma gelirsin. Ama sırf dünya olursa, sırf iş olursa o zaman da ruhun ölür, huzursuz, mutlu olamazsın, neyi nasıl yapacağını bilemezsin. Yani mutluluğun kaynağı ibadetle birlikte dünya hayatının devamı, imanla birlikte devamı. Hani tek kanatlı kuş uçmaz deriz ya, öyledir. Sadece dünya işi bizi uçuramaz. Sadece ahiret işi, din işi, ibadet işi de bizi uçuramaz. Yolda kalır, yayan kalırız. Düşmanınız olan bir topluluğu takip etmekte gevşeklik göstermeyin. Eğer siz eziyet çekiyorsanız, şüphesiz sizin eziyet çektiğiniz gibi onlar da eziyet çekiyorlar. Kaldı ki siz Allah'tan onların ümit edemeyecekleri şeyleri umuyorsunuz. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir Allah. Celle şanuhu, Celle Celaluhu. 101. ayette, Nisa suresi 101. ayette yolculuğa ve sefere çıktığımız zaman namazın kısaltılması söz konusudur. Geçen de okuduk, anlattık bu ayeti.
90 kilometre uzakta bir yere gittiğiniz zaman, 15 günden az kalmak kaydıyla gittiğiniz zaman, bildiğiniz o belediye sınırları anlamına gelen bildiğiniz bölgeden, bu ilçede olabilir, ilde olabilir, şehirde olabilir veya köyde olabilir, onun hudutlarından çıkınca seferisiniz, yolcusunuz. İşte öyle bu durumda 4 rekatlı farzları 2 rekat kılınız, 3 rekatlı farzları aynen kılınız, 2 rekatlı farzları yine aynen kılınız. Ama 4 rekatlı farz namazları 2 rekat kılınız. En taksuru minas-salâh. Bunu yapınız. Efendim ben buraları biliyorum. Benim böyle bir mazeretim yok. Böyle bir zorluğum yok. Sana göre bana göre değil, umuma göre. Sana öyle bana öyle değil. Allah bu şartları taşıyan, sefere çıkan, yolcu olan kişiye, herkese bu ruhsatı vermiş ve böyle kılmamızı istemiştir. Nasıl 4 rekatlı bir farzı ben 8 rekat kılacağım, 6 rekat kılacağım diyemiyorsanız, ne artırma ne eksilme bizim yetkimiz dahilinde değilse, sefer durumunda da yolculukta da namazları bu şekilde kısaltarak kılıyoruz. Ve izâ darabtum fil ardı feleyse aleyküm cunâhun en taksurû mine's-salâh. Yolculuğa çıktığınız zaman kafirlerin, düşmanların veya sizi sıkıntıya sokacak şeylerin bulunmasından dolayı namazı kısaltmakta artık size bir günah yoktur. Rabbim kabul eylesin namazlarımızı, ibadet ve taatlarımızı, makbul eylesin dualarımızı inşallah. Sabahınız hayır olsun, gününüz bereketli olsun. El Fatiha.